Bu dersimizde kareköklü ifadeleri göreceğiz. Öncelikle kareköklü ifadeyi anlamak için şu soruyu cevaplayalım. Hangi sayıların karesi 25'tir? Şimdi bir sayı, bir sayının karesi demek o sayının kendisiyle çarpımı demek. Bir sayı var, kendisiyle çarptığımızda 25 olacak. O zaman bu hangi sayı olabilir? 5 kere 5 olabilir. 5 kere 5 25. Ya da eksi 5 çarpı eksi 5 olabilir. O da 25. O zaman burada hangi sayıların karesi 25'tir dendiği zaman cevabımız ne olur? 5'in karesi 25'tir veya eksi 5'in karesi 25'tir. Cevaplarımız bunlar. Hangi sayıların karesi 25'tir? 5 veya eksi 5 oldu. Karekök sembolü bu şekilde bir sembol. Karekök sembolünün hani ne işe yaradığını görelim. Karekök alma bir sayının hangi sayının karesi olduğunu bulma işlemidir. Burada örneğin karekök 25, karekök 36 nasıl bulunabilir onları görelim. Burada önemli olan iki şey var. Onları da hemen okuyalım. Karekök dışına negatif sayı çıkamaz. Birincisi bu. Karekök dışına negatif sayının çıkamaması karekök 25, hemen düşünelim. Neyin karesi 25'tir diyeceğim ama pozitif olan bir sayı olacak bu. Neyin karesi 25'tir? 5'in. O zaman karekök 25 5'e eşit oluyor. Karekök 36'yı düşünelim. Neyin karesi 36'dır? 6'nın. O zaman bunun cevabı 6 oluyor. Bunu negatif olarak çıkaramıyoruz. Karekökün dışına negatif sayı çıkamaz. Bunu unutmuyoruz. Karekök içinde negatif sayı olmaz. Çünkü hiçbir reel sayının karesi negatif olmaz. Yani burada şunu anlatmak istiyoruz. Karekökün içinde örneğin şöyle bir şey göremezsiniz. Karekök içinde işte eksi 36. Bunun yani bu sayının reel bir karşılığı yok. Burada reel sayı ya da gerçek sayıyı ileriki derslerde göreceğiz. Burada şunu unutmuyoruz. Bu soruyu biz şöyle düşünebiliriz. Bir sayı var. O sayının karesini aldığımızda eksi 36 çıkacak. Ama böyle bir şey mümkün mü? Hayır. O yüzden böyle bir şey yok. Bunu çiziyoruz. Şimdi burada iki maddeyi gördük. Karekök 25 ve karekök 36'nın neye eşit olduğunu gördük. Şimdi tam kare sayılara geçelim. Tam kare sayılar, bir tam sayının karesi olan sayılara tam kare sayılar diyoruz biz. Tam kare sayıların karekökleri alındığı zaman doğal sayı oluyor. Burada şunu hemen belirtelim. Kareköklü işlemlere geçeceğiz. Geçtiğimiz zaman karekökün ne işe yaradığını tam olarak anlayacaksınız. Sıfırın karesi nedir? Sıfırdır.
1'in karesi nedir? 1'dir. 2'nin karesi 4'tür. 3'ün karesi işte 3 kere 3 9'dur. 4'ün karesi 4 kere 4 16'dır. 5'in karesi 5 kere 5 25'tir. 6'nın karesi 36'dır. 7'nin karesi 7 kere 7 49. 8'in karesi 8 kere 8 64. 9'un karesi 81. 10'un karesi 100. Bunları 20'ye kadar yazdım bakın. 11'in karesi 121, 12'nin karesi 144, 13'ün karesi 169, 14'ün karesi 14 kere 14'ten 169 yapar. 15'in karesi 225 yapar. 16'nın karesi 256, 17'nin karesi 289, 18'in karesi 324, 19'un karesi 361, 20'nin karesi 400'dür. Bunları aklınızda tutmanız işlemleri yaparken zaman kazandıracaktır size. Tam kare sayılar negatif olamaz. Yani şurada tam kare sayılar gördüğünüz bakın şu gördüğünüz 0, 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64 bunların negatif olma durumu yoktur. İki tam kare sayının çarpımı da tam kare sayı olur. Hemen bu kuralı da şöyle anlatalım. Mesela buradan bir tam kare sayı seçelim. 9'u seçelim mesela. Bir de 16'yı seçelim. 9 ve 16 tam karedir. 9 3'ün karesidir. 16 4'ün karesidir. İkisini çarpalım bakalım ne çıkıyor. 9 kere 16 ne yapar? 144 yapar. Peki 144 bir tam kare sayı mı? Bakıyoruz. Gördüğünüz gibi 144 bir tam kare sayı. Biz burada sıfırdan başlayarak 20'ye kadar olanları yazdık. 20'nin karesine kadar. Tabi bunun sonu yok yani. 21'in karesi, 22'nin karesi, bunun sonu yok. Biz bunları bilirsek bize kolaylık sağlayacaktır. Şimdi tam kare sayılar biraz önce gösterdik. 0, 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49 böyle devam eden sayılar. Şimdi karesel sayılar var. Karesel sayılar 1'den başlıyor. Tam kare sayıları 0'dan başlatıyoruz. Karesel sayılar 1, 4, 9, 16, 25, 36. Çok bir farkı yok zaten gördüğünüz gibi. Sadece karesel sayılarda 0'ı almıyoruz. Tam kare sayılarda 0'ı alıyoruz. Karesel sayılar şekilde gösterildiği için. Örneğin 1 sayısını karesel sayılarla şöyle gösterebiliriz. 4 sayısını şu şekilde 4 tane birim kareyi birleştirerek yine bir kare oluştu bakın. 9'u mesela işte 3'e 3'lük bir kare olarak şu şekilde göstermemiz mümkün. Şimdi bu gördüğünüz gibi 1 kere 1 yani 1. Bu 2 kere 2 4. Bu 3 kere 3 9 oluyor. Burada 0 almama nedenimiz 0'ı şekil olarak gösteremiyoruz o yüzden. Şimdi <clears throat> 13 ile 130 arasındaki tam kare sayıları yazalım. 13 ile 130 arasında hangi tam kare sayılar vardır? Mesela 3 kere 3 9 olmuyor. 4 kere 4 16. 13 ile 130 arasında 16 var. 5 kere 5 25 var. 6 kere 6 36 var. 7 kere 7 49. 8 kere 8 64. 9 kere 9 81.
10 kere 10 100. 11 kere 11 121. 12 kere 12 144. O olmuyor bakın. 13 ile 130 arasında olmuyor. Bu durumda 13 ile 130 arasındaki tam kare sayılar bunlar ve tam kare sayıların artışlarına bakarsanız şöyle bir şey olduğunu görürsünüz. Mesela şurada gösterelim. 0'dan 1'e 1 artmış. 1'den 4'e 3 artmış. 4'ten 9'a 5 artmış. 9'dan 17'ye 7 artmış. 16'dan 25'e 9 artmış. Bu şekilde ilerliyor. Tam kare sayılarda dikkat edin. Aralardaki artış miktarı tek sayılar çıkıyor. 1, 3, 5, 7, 9 şeklinde ilerliyor. Şimdi biraz önce karesini almıştık. Yani tam kare sayıları bulmuştuk. Şimdi de karekök alacağız. Örneğin karekök 0 nedir? Bunu şöyle zihnimize canlandırıyoruz. Bir sayı var. Kendiyle çarptığımda 0 oluyor. Nedir o sayı? 0'dır. O zaman bunun cevabı 0 oluyor. Karekök 1. Hangi sayının kendiyle çarpımı 1'dir? 1'in. Karekök 4. Bir sayı var. Kendiyle çarpmışım 4 yapmış. Nedir o? 2'dir. Karekök 9 3'tür. Niye? 3 kere 3 9 olduğu için. Karekök 16 4'tür. Çünkü 4 kere 4 16'dır. Karekök 25 5'tir. Yani karekökün dışına çıktı ama biz bu 5'i 5 kere 5 25 dediğimizde buna eşit olması lazım. Karekök 36 nedir? 6'dır. Karekök 49 7'dir. Karekök 64 8'dir. Çünkü 8 kere 8 64. Karekök 81 9'a eşit. Karekök 100 10'a eşit. 10 kere 10 100. Karekök 121 11'e eşittir. Karekök 144 12'ye eşittir. Karekök 169 13'e eşittir. Karekök 196 14'e. Karekök 225 15'e eşittir. Karekök 256 16'ya. Karekök 289 17'ye eşittir. Karekök 324 18'e eşittir arkadaşlar. 18 kere 18 324 çünkü. Karekök 361 19'a eşittir. Karekök 400 20'ye eşittir. Şimdi burada şu üçüne dikkat edin. Şimdi karekökün içinde negatif sayı olamaz demiştik. Karekökün içinde olamaz ama dışında olabilir. Yani bu eksi yine kendi kendine bağımsız demiştik. Hani hatırlayın üst ifadelerde. Buna bağımsız eksi diyelim. Bu kendi kendine duruyor. Boş verin o dursun. Karekök 100 ne olur o zaman? Eksimiz duruyor. Karekök içinde 100, o da 10'a eşit. Cevabımız ne oluyor? Eksi 10 oluyor. Şimdi şu soruya bakalım. Eksi kök içinde 49. O zaman bu eksi duruyor. 49 nedir? 7 olarak dışarı çıkar. Yine şu dışarıdaki eksiği öylece yazın. Karekök 121 11'e eşitti. O zaman cevabımız eksi 11 oluyor burada. Yani karekökün dışında eksi olmasının bir mahsuru yok. Burada sayıların okunuşunu da hemen şöyle söyleyelim. Burada ilk başta direkt söylemiştik. Şöyle göstereyim. Mesela karekök içinde 36. Bunun okunuşu Karekök 36 diye de olabilir. Ya da 36'nın karekökü şeklinde de okunabilir. Bu şekilde okuyabiliyoruz. Karekök 36 ya da 36'nın karekökü biçiminde. Şimdi <clears throat> bir sorumuz var. Bu soruda karenin alanı verilmiş, bir kenar uzunluğu isteniyor. Alanı 169 santimetre kare olan bir karenin bir kenar uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi öncelikle şunu düşünelim. Karenin alanı neydi? Karenin alanı bir kenar uzunluğunun kendisiyle çarpımıydı. Yani A çarpı A, o da eşittir A kareydi. Karenin bir kenar uzunluğunu bulurken arkadaşlar şunu yapıyoruz. Karenin bir kenar uzunluğu karekök içinde karenin alanı neyse o yazılarak bulunur. Yani alanı 169 santimetre kare mi? O zaman bu karenin alanı kök 169 ise alanı 169 ise bir kenar uzunluğu kök içinde 169 olmak zorunda. O zaman bu karenin kenarına biz A dediğimizde A ne olur? Kök içinde 169. O da eşittir 13 yapar. Demek ki bu karenin bir kenar uzunluğu neymiş? 13 santimetre. Sağlamasını da yapalım. Sağlamasını yapalım. Karenin kenarı 13 santimetre ise alanını bulmak için 13 kere 13 ne yapar? 169 santimetre kare yapar. Doğru çıkıyor. Şimdi hemen şuradan karenin alanını zaten önceden biliyor olmanız gerekiyor. Karenin alanı A çarpı A'dan A karedir. Karenin bir kenar uzunluğunu bulmak için karekök içinde yazarız. Burada da tabi şu mantığı kullanacağız. Hemen önceden biliyor olduğunuz şöyle yapalım. Mesela şunu yazayım ben. Şimdi karenin alanı, alan diyelim, eşittir neydi? A kareydi. Her iki tarafı şöyle kök içine alırsanız şu A kare, A burada tabi pozitif bir sayı. Burada A kare dışarı A olarak çıkar. A dediğim karenin bir kenar uzunluğu. Karenin bir kenar uzunluğu ne oluyor bakın? Karekökün içinde alan neyse o oluyor. Demek ki karenin bir kenar uzunluğunu bulmak için karenin alanını kök içinde yazıyoruz. Bu bize karenin bir kenar uzunluğunu veriyor. Burada şu ifadeyi unutmayın. Karekök ve kare birbirini aslında yok ediyor. Yani burada şu gördüğünüz karekök içinde x kare var. Aslında şu ikisi, yani bununla bu birbirini yok etmiş oluyor. Ama burada unutmamanız gereken şey tabandaki sayı dışarıya mutlaka pozitif çıkacak. O zaman biz bunu karekök içinde x kareyi dışarı çıkarırken ne kullandık bakın? Mutlak değer. Mutlak değerin amacı da negatif olarak çıkmasını engellemek.
Alanı 225 cm kare olan karenin çevre uzunluğu nedir? Şimdi çevre uzunluğunu bulmak için öncelikle bu karenin bir kenarını bulalım. Alanı 225 mi? O zaman bunun bir kenarı eşittir kök içinde 225'tir. Peki 225 neydi arkadaşlar? 15 kere 15'ti değil mi? O zaman bu dışarı 15 olarak çıkacak. Karenin bir kenar uzunluğu o zaman kaç santimetredir? 15 santimetredir. Peki kenar uzunluğunu bulduktan sonra karenin şöyle hemen çizelim bir kare. Karenin bir kenar uzunluğu 15 santimetre. Şunlar 15'er santimetre. O zaman biz bunun çevre uzunluğunu nasıl buluruz? Çevre uzunluğu bu kenarların toplamıydı. 15, 15, 15 ve 15'i toplamak yerine 15 ile 4'ü çarparız. Çevremiz 15 kere 4 60 santimetre yapacaktır. Şimdi bir de burada gördüğünüz soruları hemen kısa yoldan yapalım. Mesela karekökün içinde 589 üzeri 2 yazıyor. Burada şu 2 ile şu karekök gidiyor. Dışarıya bu 589 olarak çıkmış oluyor. Karekök içinde 2871 üzeri 2. Burada ne yapacağım? Şu 2 ile şu gidecek. Dışarıya ne çıkacak? 2871 çıkacak. Burada bakın, buraya dikkat edin. Karekök içinde eksi 357'nin karesi var. Peki biz bununla bunu yok ettik diyelim. Peki bu dışarı eksi 357 mi çıkar? Hayır. Ne çıkar? Artı 357. Yani bu parantez içinde karekök içinde parantez var. Bakın eksi 357'nin karesi. Bu pozitif bir sayı. Tabanı negatif olması sizi yanıltmasın. Biraz önce verdiğimiz kuralı hatırlarsanız bakın kurala dikkat edin. Karekök içinde x'in karesi eşittir mutlak değer x. Yani karekökün dışına pozitif çıkması lazım. O yüzden 357 oluyor. Şimdi gelelim kuvvetler büyük olursa ne yapacağız? Kuvvetlerin büyük olması sizi çok zorlamaz. Çünkü kuralı anlatayım hemen. 37 üzeri 6 mı? Şunu 2'ye bölüyorsunuz işte. 37 üzeri 6 cevabı bunun 37. Üzerindeki 6'yı 2'ye bölün. Dışarıya 37 üzeri 3 olarak çıkıyor. Karekök içinde eksi 327 üzeri 10. Bakın şu eksiye gerek yok burada. Üzeri zaten çift kuvvet. Şu eksi sizi yanıltabilir. Çok dikkat edin buna. Peki ben bunu nasıl dışarı çıkaracağım? 327 üzeri 5 diye bak. Şu eksi zaten yok. Bunu silin. O zaman karekök içinde eksi 327 üzeri 10 dışarı ne çıktı? 327 üzeri 5. Şuradaki kuvveti 2'ye bölüyorsunuz. O kadar. Karekök içinde 2056 üzeri 24. Ne yapacağız burada? Kuvvetimiz 24. Biz bunun yarısını alacağız. O zaman 2056 üzeri 12 olacak. Yarısını niye alıyoruz diye soran varsa şöyle düşünelim. Mesela şu ilk soruda niye kuvveti yarıya düşürüyoruz? 37 üzeri 6 mı?
Biz bunu istersek karekök içinde 37 üzeri 3 üzeri 2 şeklinde yazabiliriz. Üssün üssü bakın. 3 kere 2 6. Burayla aynı. Peki kare ile karekök ne yapıyordu? Şu ikisi birbirini götürüyordu. Dışarı ne çıkıyor? 37 üzeri 3 çıkıyor bakın. Böyle uzun uzun uğraşmak yerine içeride bulunan kuvveti 2'ye bölüyorsunuz. X kare eşittir 64 ise x yerine gelebilecek sayıların toplamı kaçtır? X kare bu karekök sorusu, fakat burada şuna dikkat etmemiz lazım. Şimdi x kare 64 olduğu zaman x yerine gelebilecek iki sayı vardır. Çünkü burada x'in pozitif ya da negatif olup olmadığını bilmiyoruz. Peki ne yapacağız burada? X yerine gelebilecek sayıların toplamı neyin karesi 64'tür sorusudur bu. X yerine arkadaşlar kök 64 de gelebilir. Ama burada x yerine eksi kök 64 de gelebilir. Karekökün dışında eksi var. Eksi olacak yani, bunu unutmuyoruz. Peki karekök 64 nedir? 8'dir. Karekök 64'ün negatifi nedir? O da eksi 8'dir. Peki hemen doğru mu bakalım. 8'in karesi ne yapar? 64 yapar. Tutuyor bakın, sağlamasını yapıyoruz. Eksi 8'in karesi ne yapar? O da 64 yapar. O yüzden x yerine gelebilecek iki sayımız var. Birisi 8, birisi eksi 8. Bizden istediği bu sayıları toplayın diyor. O zaman ikisini toplayalım. Yani 8 ile eksi 8'i toplarsak eksi 8'de 8'i topluyoruz. O da ne yapar? 0 yapar. Cevabımız 0. Karekök 256 sayısının yarısı kaçtır? Yani bizden istediği şey şu. Karekök içinde 256 bölü 2. Sakın 256'yı 2'ye bölmeyin. Karekök 256 kareköklü bir sayı. Bunun karekökü yok. O yüzden önce şunu hesaplayalım. Karekök 256 nedir arkadaşlar? Neyin karesi 256 idi? 16'nın. O yüzden karekök 256 16'ya eşit. 2 de aşağıda yarısını alıyoruz. 16'yı 2'ye böl 8. Cevabımız 8. Hüseyin'in elinde birbirine eş kare şeklinde olan 30 tane karton vardır. Hüseyin bu kartonları aralarında boşluk kalmadan dizerek karesel bir bölge oluşturmak istiyor. Bu iş için Hüseyin'e en az kaç karton daha lazımdır? Şimdi elinde birbirine eş kare şeklinde 30 tane karton var. Yani şöyle küçük küçük kartonlar düşünün. Kare şeklinde ama bunlardan kaç tane varmış? 30 tane varmış. Böyle böyle 30 tane var. Peki bize diyor ki Hüseyin bir kare oluşturacak. O zaman bize tam kare bir sayı lazım. Çünkü bunları yan yana dizerek karesel bir bölge oluşturmak istiyorsa elinde bulunan bu kare kartonlardan da tam kare bir sayı olması lazım. O zaman 30 düşünün. Kaç çarpı kaç? 5 çarpı 5 desem 25. Fazla, burada 30 tane var. O zaman 6 çarpı 6 nedir arkadaşlar? 36. O zaman Hüseyin'in şöyle bir kare yapması lazım. Yani burası şöyle, Bu tarafa doğru da yine aynı şekilde. Peki burada kaç tane kare olduğunu nasıl bulacağız? 6 kere 6 36. O zaman Hüseyinlerin de 30 tane olduğuna göre 36'dan 30'u çıkarırsak kaç tane daha karton lazım? 6 tane daha lazım. Cevabımız 6 tane olacak. Bunu tabi böyle uzun uzun çizmeye falan gerek yok. Ne yapacağız? 30 tane var. En yakın hangi tam kare sayı var? 36. O zaman 6 tane daha lazım en az. Karekök x 9'a eşit ve karekök 16 eşittir y ise x ve y'nin toplamı kaçtır? Şimdi karekök x 9'a eşitmiş. O zaman şöyle düşünelim. Bir sayı var. Karekökünü alınca 9 çıkıyor. Biz bu x'in yerine ne yazabiliriz? Tabii ki 9 kere 9 81'dir. Karekök 81 9'a eşit çünkü. Peki karekök 16 eşittir y. Bu ne demektir? Karekök 16. Dışarıya ne olarak çıkar arkadaşlar? 4 olarak çıkar. Çünkü 4 kere 4 16'dır. O zaman y sayımız da 4'müş. Bizden istediği şey x ve y'nin toplamı. X artı y ne yapar? 81 artı 4'ten 85 yapacaktır. Burada şunu hemen ifade edeyim. Örneğin karekök içinde 25 neydi? 5'ti. Bu sayının kendiyle çarpımı karekökün içindeki kısmı vermeli. Vermiyorsa hata yapmışsınızdır. O yüzden mesela karekök içinde x eşittir 9'du. Bu x'i bulmak için şunu kendiyle çarptık. 9 kere 9 81. Demek ki x yerine 81 gelecek. Cevabımız 85'ti bu soruda. Bir sayının karekökünü şurayı düzeltelim. Bir sayının karekökünü bulmak için çarpanlarını ayırma işlemi yapılabilir. Nasıl yapacağız bunu? Şimdi karekökün içinde ne görüyorsunuz arkadaşlar? 225 görüyorsunuz. Normalde bunun cevabı 15. 15 kere 15 225. Bu aklınıza gelmezse ne yapacaksınız? 225'i aşağı doğru böleceksiniz. 225 3'e bölersem 75. 75'i 3'e bölersem 25. 25'i 5'e bölersem 5. 5'i 5'e bölersem 1. Şimdi bizim yapmaya çalıştığımız şey 225'in karekökünü bulmak. O zaman burada şöyle gösterelim hemen. 225 yerine 3'ün karesi çarpı 5'in karesi şöyle yazabilirim. 225 eşittir 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 2. O da eşittir. Üstleri aynı olduğu için tabanları çarparsam bakın ne çıktı? 15 üzeri 2 çıktı. Demek ki karekök 225'te biz 225 yerine 15 üzeri 2 yazacağız. Bununla bu gidiyor demiştik. Ne kaldı geriye? 15. O zaman bunun cevabı 15. Peki her zaman böyle üslü ifade şeklinde uğraşmaya gerek var mı? Yok. Şöyle de yapmak mümkün. Şimdi 225'in karekökünü aldığımıza göre şöyle yapalım. Şu kısmı sileyim ben şu an.
3 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 5 ya. Biz karekökün dışına çıkacağı için şunun bir tanesini alalım. 3. Her sayı çiftinden bir tane alın. Birisini alın yani. 3 ve 3 ya bir tane 3 alın. 5 ve 5 bir tane 5 alın. 3 kere 5 ne yapar arkadaşlar? 15 yapar. Cevabımız 15. Bu soruyu bu anlattığım şekilde yapayım şimdi. Karekök 324. Karekök içinde 324. O zaman 324'ü aşağı doğru bölelim. 2'ye bölersek ne yapar arkadaşlar? 162 yapar. 2'ye bölersek 81. 3'e bölersek 27. 3'e bölersek 9. 3'e bölersek 3. 3'e bölersek 1 yaptı. Asal çarpanlarına bu şekilde ayırdık. Şimdi biz karekök 324'ü bulduğumuz için sayı çiftlerinden birer tanesini alacağım. Yani bu 2 ile 2'den bir tanesini alacağım. Şu 3 ile 3'ten bir tanesini alacağım. Şu 3 ile 3'ten bir tanesini alacağım. Ve aldığım bu sayıları da çarpacağım. 2 çarpı 3 çarpı 3'ten ne yapar? 2 kere 3 6, 6 kere 3 18. Zaten karekök 324'ün 18'e eşit olduğunu görmüştük. Çünkü 18'in karesi 324'e eşitti.